Ya hacı beni bir dinleyin bak. Saçkan sen grupta duruyorsun Ertay'la. Ertay'a ekran paylaşıp o analiz yapıyorsunuz Discord'da, tamam mı beraber?
Tamamdır.
Saklanan kişi siktir o gidiyor. Geri kalan iki kişi de onları arıyor Discord'da. Olay bu.
Tamam.
Ya ne yapacaklar kanka? Hmm, o da yirmi ikide mi diyecekler? Ne diyecekler?
Aynen, karakter analizi yapacaklar işte Buğra ya. Tamam Buğra, ilk başta sen gidiyorsun. Gruptan çık, resmini, ismini, cismini, her şeyini değiştir, siktir git o gruba. Güzelce saklan. Lan bir video çekemedik oğlum iki saattir ya.
Tamam, Dur,
Hadi git saklan. Ama gruptan çık, görmeyelim biz.
Dur değiştireceğim tamam amına.
Bak bulamazsak buraya bir toplanacağız, tamam mı?
lan.
Buraya güzel bir toplanacağız bulamazsak. Burada analiz yapacağız. Ertay bize bilgi verecek. Kanka şu olabilir, bu olabilir diye. Şimdi sunucuya git. Hadi beyler gel, falan mısın sen?
Ya anasını s**timin beyni ya. Ölmüyor oğlum bu.
Ya oğlum ya. Şimdi Buğra'yı arayacağız burada. Bir dakika şöyle bir odada isimlerine bakalım. Ben direkt onu bulacağım bu arada bak. Buğra'yı ben tanıyorsam, azıcık tanıyorsam direkt bulacağım bak tekte.
Ya P P'mi şu adamı koydum. Cumali Ceber'in böyle e, ayağını koydum. Aşağını koydum. Umarım beni görmezler burada yani. Şimdi burada arkadaşımla sohbet edeceğim. Hey.
Hello. Buğra. How are you? Buğra burada mısın?
Oo gel poker oynayalım seninle bro.
Yeah, fucking playing poker, that's right.
Let's go bro, let's go.
How, how are you? Buğra Buğra mı? Trollüyor. Bro.
Ses ver ses.
Ses ver ses. Utanma. Oğlum sensin işte.
Yok.
Hadi ya. Bizi uğraştırma bak. Kaç be... Şurada on dakikamız kaldı zaten. Alo. Bu değil ya galiba, dur.
Değil mi acaba?
Bulabildin mi Saçkan? Bulabildin mi?
Hayır daha bulamadım.
Nerede oğlum bu? Bak zamanımız azalıyor ya şu an. beş dakikamız, yedi dakikamız falan kaldı.
Kaç dakikamız
You did.
ten pounds and like.
Hello.
I feel like he's a sexual predator.
Yeah, I lost ten pounds in like two and a half weeks, my dude.
Bro, my buddy has to be a mod in the server.
Buğra?
Really, guys, guys, hold on.
Buğra, orada mısın?
One of my favorite twinks.
Efe, gel üst odaya gel. Buldun mu, buldun mu?
Bir şey diyeceğim bak, o mu emin değilim ama bak bir tane X X Tentasyon bin dokuz yüz yedi vardı.
Nerede, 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 nerede?
Bilmiyorum, kayboldu amına koyayım.
Nerede? Kesin o, kesin onun koyacağı bir nick. X X Tentasyon.
Oo, evet, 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 bir de bin dokuz yüz yedi vardı sonunda.
Dur, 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 bul, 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 bul onu, bul. Bu kim? Hello, Buğra?
You're ghetto. I'm sorry.
Buğra sen misin?
You're very ghetto.
Oğlum hiç sana da benzemiyor ya bu fotoğrafı.
O ismini bir daha mı değiştirdi acaba ya?
O ismini değiştirdi herhalde ya. Dur dağılalım yine, dağılalım. Oğlum nerede, nasıl saklamış amına koyayım ya. Çok zor lan. beş dakikamız kaldı.
Yeah, this is why I hate Arrow.
Hacı bulamıyoruz biz lan bunu. Öyle bir kamufle oldu ki amına koyayım.
Allah, açın ve açın ve ekran bakayım.
Oğlum bütün kızlı odalara girdim, hiçbirinde yok. Bulamıyorum amına koyayım.
Bir tane sadece X X Tentasyon bin dokuz yüz yedi diye biri vardı.
Ya o ya, yüzde yüz o. Ama bu
Nereye gitti o şimdi?
Kayboldu, bilmiyorum, bulamadım.
Beyler, beyler son dört beş dakikamız falan kaldı. Hemen analiz yapıp bir bulmamız gerekiyor, gitmemiz gerekiyor. Bak o zaman e, Palamusin'le Saçkan. Siz en alttan başlayın. Birbirinizin olduğu odalara girmeyin.
Oğlum ben size söyleyeyim mi? Ben size söyleyeyim mi?
Heh.
Bak fantastik vardı. O da olabilir.
Şu mu?
Bak bakayım ona. Resmi ne?
Resmini açamam ki.
Yasak o. Aa ben gidiyorum oraya. Tamam tamam dur. Buldum seni. Buldum. Buğra. Ya bu da değil amına koyayım ya. Buğra. Buğra sensin değil mi? Sen misin?
Aha buldum seni. Oğlum lavuk nasıl saklandıysa yemin ederim şu an harbi büyük taşaklı Kakashi ananı sikim buldum seni.
You go fuck your fucking communism, bitch.
Büyük taşaklı Kakashi.
Oh, we get the fucking muzzle.
Büyük taşaklı Kakashi.
Oldu kardeşim.
Sen Buğra sen misin?
Buğra sen misin? Ha.
Buğra sen misin?
Buğra sen misin?
Stuff.
Oo monster. Is Buğra here?
What?
Is Buğra here?
I don't know. I don't know what.
Bugra, Bugra, Bugra. S**eceğim lan, nerede bu amına koyayım ya? Erkan siz ne yapıyorsunuz burada abi?
Hacı X R P oynuyoruz, ne yapalım?
Ama Buğra'yı arayacağız. Niye bir saattir ben tek başıma arıyorum Buğra'yı?
Eee bizim de işimiz bu.
Ne ki bu tam olarak?
Ya hacım G T A serverı işte. Ne istersen yapıyorsun. Gerçek hayat gibi düşün.
Nasıl yani? Mesela asker olabiliyor muyum?
Olabiliyorsun.
Ee...
Polis olabiliyorsun, avukat olabiliyorsun.
Şey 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 galerici olabiliyor muyum?
Olabiliyorsun.
Tırcı tırcı.
Hepsini olabiliyorsun bak.
Yemin et.
Mesleği de burada.
Tır, oğlum tırı bile eklemişler mi? Aa harbi var la. Ana indireyim o zaman ben bunu.
Sen o zaman bunu bir indir.
Peki daha ne yapıyorsun?
I T'ye katıl.
Aytek ne oluyor?
Ya hacım böyle yüz yirmi kişilik bir ailemiz var. İstiyorsan sen de gel.
Oha.
Böyle arabalarımız var. Aile savaşlarımız oluyor.
Ne Savaş tarihleri falan da yazıyor burada. Bak ödüller de var.
Fena ödüllerimiz var. Burada bir sürü aileler var. Sıralamaları var hepsinin. Birinci olmaya çalışıyorsun işte.
Ne güzel lan. O zaman ben de indireyim. Arkadaşlar bu arada şaka maka, siz de bizle oynamak istiyorsanız her şeyiniz benden. Silahınız, arabanız, paranız, pulunuz. Siz öteki oyunculardan on sıfır önde başlayacaksınız. Siz de gelip oynamak istiyorsanız aşağıda bir link var. Oraya girin. Orada nasıl indireceğinizi anlatıyor. Rage M P'yi indiriyorsunuz. Sonrasında oraya sunucu arama kısmına I ve X roleplay yazıyorsunuz. Girdiğinizde kayıt olurken en altta promosyon kodu var. Oraya büyük harflerle karınca yazarsanız artık bizdensiniz. Oyuna girdiğinizde de hemen bu Discord sunucusuna giriyorsunuz. Aytek destek odasına ben indirdim rol ve aha bak A L'ye katıldım, rol verin. Bu arada hemen şöyle rolünü veriyoruz. Artık bizimle beraber odalarda oynayabiliyor. Zaten şu anda bu odalarda birileri var. Biz de buraya geçeceğiz. Yayın dışı ve yayın içi her zaman oynuyoruz. Hepinizi de bekliyoruz. İyi seyirler.
Benim tamam mı kanka? Burada iki üç tane arkadaşım var. Umarım gelmezler yani. Şimdi işte umarım beni bulmazlar. Şimdi şöyle bir şey var. <laughs> Tamam, bakkaldayım. <laughs> İki adam geldi.
Wow. Like, yeah.
yeah, Girl.
Yo, who is this nigga in here?
Buğra abi burada mısın la bu?
Was totally locked, right?
Dark Angel.
Yeah.
Ananı sikeyim.
Oh my god, shut the fuck up, please.
Aman
Hello.
Oh my god, Turkish. <laughs> You bad. Yeah, all I do Turkish. I got, I got, I got, all I do. <laughs>
Bulduk abi, bulduk.
Nerede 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 nerede?
yetmişinci odada bak Dark Angel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bulduk bulduk bulduk.
Hey hey hey, what the fuck bro, what the fuck Turkish, oh my god.
Buğra sensin bak, ben seni anladım olduğunu. Ay profil resmi yok.
Bro, sen, what, what's your name Karınca? How do you do bro?
E, sensin oğlum işte ya, ne uzatıyorsun?
No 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 no, what the fuck?
Azerbaycan President İlham
Goodness.
Or
Kanka beni nasıl buldunuz ya?
Bir şey diyeyim mi? Ben girdim tek tek ses geziyordum.
Ben bu anlamazdım abi bunu.
Yeah.
<laughs>